Mikro reddedilmeler. Hayatın içindeki o minik, neredeyse görünmez ama can yakan anlar. Hani birine selam verirsin de karşılığını tam alamazsın. Bir mesaj atarsın, saatlerce cevapsız kalır. Bir grup sohbetinde sözün havada asılı kalır ya. İşte o anlardan bahsediyorum. Tek başına bakınca hiçbiri büyük bir olay değil. Aman canım ne var bunda dersin. Ama hepsi üst üste birikince kalbinde ince bir sızıya, sessiz bir yaraya dönüşür. Bu reddedilmelerin en ilginç yanı genellikle sözsüz olmalarıdır. Bir bakış, bir duraksama, araya konan o ince mesafe, hiçbir kelime kullanılmaz ama his o kadar nettir ki şu an burada tam olarak istenmiyorsun. İnsan böyle anlarda ne yapacağını bilemez. Bir yandan kendi değerini sorgulamaya başlarsın, diğer yandan da tepkini belli edemezsin. Çünkü ortada somut bir şey yoktur. Şikayet etsen, ne kadar abartıyorsun, alt tarafı bir bakıştı derler. İşte bu yüzden bu anlar görünmezdir. Ve en zor yanı da budur. Kendini haklı çıkaramayacağın kadar küçük ama yok sayamayacağın kadar da etkilidirler. İç sesin hemen devreye girer. Galiba abartıyorum. Belki de yanlış anladım. Kendini sorgular, durumu normalleştirmeye çalışırsın. Ama kalp yanılmaz değil mi? O ince tonlamayı, o kaçırılan bakışı, o uzaklaşmayı anında hisseder. İşte bu küçük, görünmez darbeler birikince özgüvenimizde incecik çatlaklar oluşmaya başlar. Zihnimizde sorular dönüp durur. Ben yanlış bir şey mi yaptım? Neden beni görmezden geldiler? Acaba bende bir eksik mi var? Bu sorular o görünmez reddedilmelerin bize bıraktığı acı mirastır. Kendimizi yetersiz hissetmeye, sosyal ortamlarda daha çekingen olmaya başlarız. Her adımımızı 10 kez düşünür, acaba yine mi aynı şey olacak diye endişeleniriz. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu mikro reddedilmeler aslında bize kendimizle ilgili çok önemli bir şey öğretir. Kalbimizin nerede hassas olduğunu, hangi konularda ilgiye ve onaya ihtiyaç duyduğumuzu bize bir ayna gibi gösterirler. Değer görmek istediğimiz noktaları ve belki de en önemlisi yanlış insanlara ne kadar büyük anlamlar yüklediğimizi fark etmemizi sağlarlar. Her mikro reddedilme aslında kendimize dönmek için bir fırsattır. Neden bu kişinin onayı benim için bu kadar önemli diye sorma şansıdır. Çünkü gerçek şu ki, bizi gerçekten seven, bize değer veren insanlar küçük darbelerle değil, küçük iyiliklerle varlıklarını hissettirirler. Sizi inciten değil, iyileştiren ayrıntılardır değerli olan. Bir gülümseme, samimi bir nasılsın, sohbetin ortasında sana dönüp sen ne düşünüyorsun diye sormak. İşte bunlar değerli olduğunuzu hissettiren anlardır. Mikro reddedilmeler dünyanın sessiz ve soğuk bir dilidir. Ama ona verilebilecek daha da sessiz ve güçlü bir cevap vardır. Beni hafife alanları kalbime almam.
Belki de hayattaki en büyük güçlerden biri budur. Görülmediğin, duyulmadığın, değer görmediğin yerde ısrar etmemek. Enerjini, sevgini ve zamanını varlığının kutlandığı yerlere saklamak. Unutma, senin değerin başkalarının sana verdiği tepkilerle ölçülmez. O yüzden bir dahaki sefere böyle bir an yaşadığında o anın acısını içine atmak yerine kendine şunu hatırlat. Bu onların hikayesi, senin değil. Sen yoluna devam et. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Kendi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Birbirimizden öğrenmek için buradayız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.